Bazen yapılan cihat ve tebliğ çalışmalarında çok büyük musibetlerle karşılaşılabiliyor. Bu çalışmalar esnasında mümin bir kişi bazen birkaç yıllık çalışmasının boşa gittiğini öğrenebiliyor. Veyahut da çok saçma sapan engellerle karşılaşabiliyor. Bu durum gerçekten çok sinir bozucu bir şey. Yani cihat ve tebliğ amacıyla bir çalışma yapılıyor. Bunun için 2 yıl boyunca, 3 yıl boyunca yoğun bir çaba sarf ediliyor. Ancak bu 2-3 yıllık süre zarfında, bu 2-3 yıllık yoğun bir çalışma sürecinin ardından çok saçma sapan bir engel sebebiyle bütün çalışmaların boşa gittiği görülüyor. Ve bu insanın derin bir üzüntüye, büyük bir hayal kırıklığına ve sinir bozukluğuna uğramasına sebep oluyor. Böyle bir durum yaşayan insan hayal kırıklığı, üzüntü ve sinir bozukluğu yaşıyor. Halbuki boşa giden bir şey yok. Yani çalışmanın boşa gitmesi gibi bir şey söz konusu değil. Yani bununla alakalı çok sayıda örnek sunulabilir. Birkaç örnek vermeye çalışacak olursak, Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri hayatının büyük bir bölümünü sürgünlerde ve hapishanelerde geçirdi. Yaklaşık 19 defa zehirlendi. Yürüttüğü cihat faaliyetinde önüne pek çok engeller çıktı. Zahiren engel gibi görünen bu sebepler onun manevi yönden derecesinin yükselmesine, büyük evliyalar arasına karışmasına ve Allah Teala'nın yakinine ulaşmasına vesile oldu. Yani yıllarca hapishanede kaldı. Sürgünlerde ve hapishanelerde ömrü geçti. Ancak bu hapishane süreci bir zaman kaybı değil. Tam tersine Allah Teala'nın yakinine ulaşmasına vesile olan bir etken. Karşılaştığı her sıkıntı, uğradığı her musibet, önüne çıkan her engel onun Allah katında büyük dereceler elde etmesine ve Hak Teala'ya karşı muhabbetinin ziyadeleşmesine vesile oldu. İnsan bu musibetler karşısında sabır ve sebat yolunu tutarsa Hak Teala'ya karşı yakini artar. Başka bir örnek vermeye çalışacak olursak, İmam Ahmed bin Hanbel Hazretleri Yaklaşık 28 ay boyunca işkenceye tabi tutuldu. 28 ay boyunca çeşitli işkencelere maruz kaldı. Ancak o münafıkların bütün bu faaliyetlerine rağmen Allah'ın şeriatını korumak için her zaman hak yolda ilerlemeye çalışarak tebliğ çalışmalarını bütün kararlılığıyla sürdürdü. Bu 28 aylık süreç kesinlikle bir zaman kaybı değil. O 28 ay Allah katında çok büyük bir değere sahip. O 28 ay Allah katında çok değerli. Başka bir örnek vermeye çalışacak olursak, Fahri Kainat Aleyhisselatü Vesselam Taif'e tebliğ amacıyla 15 gün boyunca yol yürüdü. Yani Taif'ten, Mekke'den Taif'e yürüyüş gidiş geliş yaklaşık bir ay. Yani yaklaşık 10 günlük bir yürüme mesafesi var. Taif'e gittiğinde oradaki azılı kafirler Fahri Kainat Aleyhisselatü Vesselam'a çok kırıcı davrandı ve onu taşladılar. Zahiren bakıldığında burada bir başarısızlık söz konusu. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yapmış olduğu tebliğ çalışmasına oradaki kafirler olumsuz cevap vermiş. Yani zahiren bakıldığında sanki bir olumsuzluk varmış gibi, bir başarısızlık, bir yenilgi varmış gibi görülüyor. Halbuki bu Taif yolculuğundan sonra Fahri Kainat Aleyhisselatü Vesselam miraca yükseldi ve orada Allah Teala'yı gördü. Yani Cenab-ı Hakk'a karşı yakini öyle bir arttı ki Cenab-ı Hakk'ı orada gördü. Yaşamış olduğu bu korkunç musibetler onun Allah Teala'ya karşı bu derece yakininin artmasına vesile oldu. Elbette ki pek çok hikmetleri de var. Ancak o hikmetlerden birisi şudur ki Taif yolculuğu zahiren yenilgi, başarısızlık ve olumsuzluk gibi görülse de aslında Allah katında çok büyük bir değeri var. O yolculukta katlanılan her bir sıkıntının, her bir musibetin Allah katında çok büyük bir değeri var. Tabii ki Taif yolculuğunun dil ile tarif edilemeyecek kadar çok hikmeti var. Bu konuyla alakalı verilebilecek en güzel örneklerden birisi de Hazreti Hacer validemizin say ibadetinin oluşmasına vesile olduğu o koşusu.
Hazreti Hacer İsmail peygambere, çocuğu olan İsmail peygambere su bulabilmek için Safa ile Merve tepeleri arasında koşuşturup durdu. Bakıldığında zahiren bu çaresizce bir arayışmış gibi görülüyor. Yani boş bir koşuşturma, çaresizlik içerisinde bir koşuşturma gibi görülüyor. Halbuki o koşuşturmanın her bir adımı aslında bir merdiven basamağı gibi Zemzem kuyusunun çıkmasına, Allah Teala'nın rahmetinin ortaya çıkmasına vesile olacak bir merdiven basamağıydı. Hazreti Hacer'in oradaki koşuşturması çaresizce bir arayış değil. Tam tersine Allah Teala'nın rahmetine uzanan bir basamak gibi o yaptığı koşuşturmadaki her bir adımının Allah katında çok büyük bir değeri var. Lakin bakıldığında sanki çaresizlik içerisinde su arıyormuş gibi görülüyor. Yani <clears throat> mümin ve mücahit bir kişi de ailevi, sosyal ve iş hayatında bazen sanki boşuna uğraşıyormuş gibi görülebilir. Bilinmesi gereken şey şu ki Allah rızası için yapılan hiçbir çalışma kesinlikle boşa gitmez. Doğrusunu Allah bilir.